Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Start and oynuyoruz. Arkadaşlar, bu arada Minecraft videomuz, Minecraft sunucumuz silindi. Evet.
Evet.
Sürekli sen anlatabilir misin Resul?
Evet. Arkadaşlar, çabuk çabuk sunucularımız siliniyor. Biz de sabredemiyoruz. Kılıyoruz. Yeni hesap açmak istemiyoruz. O kadar.
Arkadaşlar, bu arada sunucumuz çabuk çabuk siliniyor. O yüzden birkaç bölümlük çekmeyeceğiz.
Evet. Evet. Bu kadar.
Arkadaşlar bu kadar.
Bu kadar.
İşte oyuna başlayalım. 5 3.
Gel buraya.
Arkadaşlar, o klonlar en iyisi ya, en iyisi.
Evet.
80 25. Kazanacağız ya bu turu.
Evet.
Kazanmaksa malım.
Ben yapacağım.
80. 40 iyi iyi.
40.
40 da iyi.
İyi iyi iyi. 40 da iyi.
Orta. Zaten kazanacağız. Bayağı bir kişi vefat etti.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu arada reklamların gelmesini çok çok özür istiyoruz arkadaşlar.
O zaman çıkalım.
Evet.
Bekle şurada hızlıca.
Çıkalım arkadaşlar. Şimdi
Böyle yapalım.
evet. Böyle yaptığımızda çok çok özür istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Lan öleceğiz.
Ölmeyeceğiz. İkiye katlayacağız.
Evet. Görürsün. Arkadaşlar bu arada bu videoya tam tamına 20 abone gelse
20 abone gelmez oğlum. Bana bir videoda bir abone zor geliyor.
5 arkadaşlar bu videoya 5 abone gelse bu serinin 5 like gelse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar.
5 abone, 5 like.
Like atmadığınızda like atmanızda canınız sağ olsun.
Terbiyesiz, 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 terbiyesiz.
Evet arkadaşlar siz bakmayın.
Biz de bakmıyoruz zaten.
Anası babası düzenli bir terbiye öğretmemiş.
Evet.
Şimdi 25 176'yı biz tek yaparız lan, tek. Biz hacker. Yani şimdi top atacağız. 102 tane mermimiz var. Vur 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 vur. Kaç paramız oldu? 100, 150.
150 geldi. 20 elmas.
Next level.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh.
Arkadaşlar.
Oh, hold on. Ooh, ooh.
Arkadaşlar çabuk çıkalım ve girelim.
Biz o birisi reklamda niye çıkmadık?
Evet ya.
Kısaydı.
Evet.
Ama terbiyesizdi.
Evet. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
3 nefer vefat etti. 30.
3 adam vefat etti.
130. Lan neden ona bastın?
Evet ya.
88 bonus. Bonus en iyisi. Yine 40.
40. 40.
İyi iyi.
İyi. 5 tur olsun. 5 tur olsun.
Tamam, 5 tur. Bu üçüncü tur. Evet, üçüncü tur.
Yok, üçüncü tur.
Tamam.
Yok, üçüncü tur doğru. Şimdi
Arkadaşlar bakmayın siz.
Dördüncü tur oldu.
Evet. Arkadaşlar siz bunlara bakmayın, terbiyesiz. Yine çıkalım. Ve girelim. Vallahi böyle insanlar görmemişim yana.
Evet.
Çok terbiyesiz insanlar.
Evet.
Terbiyesiz.
Terbiye.
5, 80, 90, 90'a vur 2'ye 180. 38, 58, 48. Benim IQ'm kaç ya?
999 bin.
Arkadaşlar şimdi bu dördüncü tur olacak.
Annesi ve babası çok iyi terbiye veriyor yani buna.
Evet. O rekorumuz.
Namaz, İkimiz namaz kılıyoruz hem de, değil mi?
Evet.
Kuzenim, kuzenim, kuzen.
Ben her gün namaz kılıyorum.
Video bitti mi?
Yok yok, hayır, bir tur kaldı.
Bana bittirici bir geldi ama neyse.
Yok yok. Arkadaşlar şimdi yeni kostüm açılıyor. Lan bu kız lan.
Evet.
Abi biz yoksa sevgi.
<laughs> Sevgili geliyor sana, yeni sevgili.
Arkadaşlar şimdi 5 like atın, 5 like ya da 10 like.
5 like.
Atmayın.
Bilmiyor.
Atmadıysanız da canınız sağ olsun.
Evet.
Bence bu rekor çekeceğiz. Bak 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 bak.
Lan
4 5 kişi.
10 6 kişi, 6 kişi.
Rekorumuzu çekti.
You see these? Okay, guys, I literally got all of this stuff from Temu.
Bekle, bekle, bekle. Bekle. Oğlum 6 tur yapmadık. Bu az önce de tur yapmıştık.
Yok.
Heh.
Yok yok yok.
Bitti mi?
Yok yok, bitmedi. Boss'layla savaşalım, bitsin. Evet.
Bu kadar.
Arkadaşlar 5 5'e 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 gördüğünüz çok oldu.
Evet.
50 50 130.
Hesaplamam yok sanma.
Senin 80. Arkadaşlar şimdi
Bekleyin. Evet, bitti. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Bay bay.